Bugün sizlerle beraber Brawl Stars ve kanala abone olup like attıysanız bildirim zilini de açıp hadi o zaman hemen video. Arkadaşlar birinci turumuzu Edgar'la yapalım. Bu video tek bir tur oynayacağız. Beğenirseniz daha da sık gelir veya bunu da size söyleyeyim. Minecraft'ta bu arada telefon yüklü Roblox falan da oynayabiliriz. Eğer beğeni ve yorumlara yazarsanız oynarız. Ya da siz yorumlara başka oyun yazın, onları da oynarız. Şu an abi yani internet fazla çekmediği için özür dilerim. Çekseydi çok iyi olurdu ama. Yanlışlıkla bir de çifte de girdim. O yüzden baya fazla özür dilerim. Sabahtan beri yanlışlıklar yapıyorum. <clears throat> O yüzden baya fazla özür dilerim. <clears throat> Şeli. Çiftle ben videolarda çiftlerle oynamıyorum ama ben videolar bittikten sonra çiftle çok oynadığım için çifte kalmış işte. Abi daha bir takım bile eksilmiş. La siz nesiniz böyle amına koy. He?
Sen de aynı şekilde.
Abi ya sabahtan beri oynuyorum.
Yapmamam lazım.
20 buna 50 bin like'ın üzerisi gelirse 50 bin like'ın üzerisi gelirse yüzümü göstererek daha da sık video atarım. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.